Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yeni gelecek etkinlikler. Peki bu videoda neler göstereceğiz arkadaşlar? Bu videoda otomatlar değil de biraz daha etkinlikler üzerinden gideceğiz arkadaşlar. Öncelikle Haziran ayı boya pasını göstereceğim bütün eşyalarını arkadaşlar. Yeni mistik mağazamız geliyor. Yeni mistik mağazayı sizlere göstereceğim. Ve arkadaşlar yeni bir ifade etkinliği geliyor arkadaşlar. Bu ifade etkinliğin içerisinde gülme ifadesi de var. Bunu sizlere göstereceğim. Yine solmuş çarklar, yeni şans çarkları ve daha fazlasını bu video içerisinde görebileceksiniz. Şimdi çok fazla lafı uzatmadan hemen ilk etkinliğimizle başlayalım. Evet arkadaşlar, mistik mağazayla başlıyoruz. Mistik mağazamızın arkadaşlar giriş resmi bu şekilde olacak. Yani şöyle bir giriş resmi olacak. Bu giriş resminde de yine mistik mağazanın ana karakteri arkadaşlar. Yani ana kostümü ve arkadaşlar bir de onun ifadesi olacak. Şimdi çevirmeye başlayalım. Bakalım içerisinde neler varmış arkadaşlar. Şöyle giriş yapalım. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi işte kutular var. Evo jeton kutuları, diğer kutular vesaire var. Yine kostüm paketleri ve ana ifade de bu arkadaşlar. İfade ile kostüm ön planda, onu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi kostümümüze gelirsek kostümümüz bu şekilde bir kostüm arkadaşlar. Çok kötü değil. Onu ben sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Özellikle üstü fena tutulur diye düşünüyorum. Ben bile kullanırım üstünü çok rahatlıkla. Yani üstü falan çok iş yapar. Ama derseniz ki bütün olarak nasıl? Bütün olarak çok da iyi durmuyor ama üstü falan kombinlenebilir arkadaşlar. Şöyle sizlere tekrardan bir bakarsak gördüğünüz gibi yani melek pantolonlarıyla da gider, caz pantolonlarıyla da gider arkadaşlar. Yani başlığı falan da kötü değil. Evet arkadaşlar, mistik mağazamızın içeriği de bu şekilde olacak. Özellikle öne çıkan eşyalar bu ifade ve kostüm paketi. Yine detaylar belli oldukça ben sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Mistik mağazamız bu şekilde. Şimdi bir diğer etkinliğimize geçelim. Bir ifade etkinliği gelecek arkadaşlar. İçerisinde çok güzel ifadeler olacak. Gülme ifadesinin olacağı söyleniyor. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, yani kral tahtını da beklemiyorduk ama pat diye bir Lucky Royale etkinliği içerisinde yer aldı. Yani bu etkinliğin içerisinde de gülme ifadesi tekrardan oyuna geri gelebilir arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Gördüğünüz gibi içerisinde güzel eşyalar var. Gülme ifadesi var. Şöyle güzel güzel ifadeler var arkadaşlar. Toplamda 4 tane. Zaten bu etkinlik biliyorsunuz bize daha önce geldi. Yine tekrardan da gelebilir arkadaşlar. İçerisindeki ifadeler bu şekilde. Eski ifadeler var ama güzel ifadeler var. Özellikle gülme ifadesi gerçekten dikkat çekiyor bu etkinliğin içerisinde.
Evet arkadaşlar, bu da yine yakın zamanda beklediğim bir etkinliklerden bir tanesi. Ve bir diğer etkinliğe geçelim. Bir diğer etkinliğimiz de arkadaşlar Süperstar kostümleri. Evet arkadaşlar, bunu yine daha önceki videolarımda da göstermiştim. İçerisinde şöyle bir tane erkek kostümü var ki ne bu erkek kostümünü çok beğendim arkadaşlar. 18 Mayıs'ta geleceği söyleniyor. Tarihinde bu şekilde gösterelim. 18 Mayıs'ta yine bunu bu şekilde arkadaşlar bir tane kız kostümü de var. Kız kostümü de hiç de fena değil. Yine arkadaşlar şöyle detaylarına bakacak olursak iki tane erkek kostümü, iki tane de kız kostümü olacak bu etkinliğin içerisinde. Bu beyaz kostümü çok fazla beğenmedim ama kız kostümünün sarı olanını, yani bunu bir de erkek kostümünü beğendim. Evet, bir diğer etkinliğimiz de yine silahlarla alakalı, vektör silahı ile alakalı arkadaşlar. Efsane vektörler tekrardan oyuna geri dönüyor arkadaşlar. Gerek atölye olsun, gerek şu çift renkli vektör olsun. Yani içerisinde çok güzel vektör desenleri var arkadaşlar. Bu şans çarkının. Baksanıza eski atölyelerden tut da en özellikli, en güzel vektörler bu şans çarkının içerisinde yer almış. İçerisinde çok güzel 7+3 vektör desenleri, yine çift renkli vektör deseni ve ayrıca arkadaşlar yine birbirinden güzel vektörler var arkadaşlar. Yani vektör desenleri az olduğu için bende de az, bu etkinliğe basılır diye düşünüyorum. Özellikle bu çok hoşuma gitti. Şu yeşil olan çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ve 7+3 zaten güzeldi. Çift renkli bende var arkadaşlar. Ama diğerlerini almaya çalışırım. Onu baştan söyleyeyim. Özellikle şu yeşil çok hoşuma gitti diyebilirim arkadaşlar. Bir de atış oranı 2 galiba. Evet, çok hoşuma gitti bu. Evet arkadaşlar, bu vektörler de çok yakın bir zamanda tekrardan bizim server'a gelecek. Şimdi arkadaşlar bir sonraki etkinliğimize geçmeden önce burada videoma kısa bir ara vermek istiyorum. Sizlere hesap.com.tr'den bahsetmek istiyorum. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Free Fire'da elmas yüklemelerinizi hesap.com.tr üzerinden indirimli ve güvenli bir şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca PUBG Mobile ve diğer oyunların da tüm içeriklerini burada bulabilirsiniz. Aradığınız her şey hesap.com.tr'de. Elmas fiyatlarına gelecek olursak Free Fire'da 3 tane yükleme bölümümüz var. E-Pin, Global ve Türkiye olarak. Free Fire'da Booyah Pass, haftalık üyelik, aylık üyelik ve 100 elmastan başlayarak toplamda 22.000 elmasa kadar elmas yüklemesi yapabiliyorsunuz. Ve ID üzerinden de yükleme kolaylığı sağlıyor bizlere hesap.com.tr. Ayrıca bakiye yüklemede de yine çok avantajlı yükleme seçeneklerimizle bizlere yardımcı oluyor hesap.com.tr. Buradan da avantajlı yüklemelerinizi yapabilirsiniz.
Ve ayrıca çekilişler bölümüne gidip burada Free Fire ve diğer oyunların çekilişlerine de katılabilirsiniz. Ekstra burada çekilişler de oluyor devamlı. Evet, hesap.com.tr indirim ve güvenin adresi.
Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vektörler demiştik, vektör çarkı demiştik. Bu şans çarkı yakın zamanda bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi geçelim neye arkadaşlar? Gelecek olan Booyah pası arkadaşlar. Yeni Booyah pasımızı sizlere gösterelim. Haziran ayı Booyah pasımızın içerisinde hangi eşyalar olacak arkadaşlar? Görmeyenler için Haziran ayı Booyah pasını sizlere tekrardan göstermek istiyorum. Haziran ayı Booyah pasımız bu şekilde arkadaşlar. Ana görünüm bu şekilde. Ana karakter yani erkek kostümü görseldeki gibi. Şöyle eşyalara bakarsak arkadaşlar bu şekilde. Bizde tabii ki Premium 500 olur. Premium Plus da yine 1000 elmasın üzerinde olur arkadaşlar. Şöyle eşyalara bakarsak yine bilindik eşyalar var içerisinde. Teçhizat kutuları, sihirli küp parçacıkları vesaire arkadaşlar. İşte altın kutuları. Silahımıza geldiğimizde arkadaşlar şöyle bir tane silah desenimiz var. Görseldeki gibi arkadaşlar 50 levelde. Şöyle biraz daha ileriye gidersek şöyle bir tane bomba desenimiz var arkadaşlar. Bu da 70. levelde. Yine arkadaşlar şöyle gidersek önemli eşyaları görüyorsunuz bu şekilde. Yani genel olarak güzel ama ben onu söyleyeyim arkadaşlar. Haziran ayı Booyah pası hiç de kötü değil. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde bir sörf tahtamız, yine kaykayımız var. Yine ücretsiz bölümde terlik var, ayakkabı var vesaire güzel eşyalar var. Ve arkadaşlar içerisinde bir adet de ifademiz olacak. Yani bu Booyah pasın içerisinde arkadaşlar duvar deseni değil de ifade olacak. Yine kız kostümümüz bu şekilde. Yine erkek kostümümüz de bu şekilde, gördüğünüz gibi çok gösterişli ve güzel arkadaşlar. Yani ben onu söyleyebilirim. Genel olarak beğendiğim bir Booyah pas olmuş diyebilirim arkadaşlar. Yine son olarak 100. levelden sonra da yine her zamanki gibi kutular olacak. Evet arkadaşlar, Booyah pasımız da bu şekilde.
Ve arkadaşlar her zamanki gibi yine bir videomuzun daha sonuna geldik. Siz en çok hangi etkinliği beğendiniz? Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hesap tanıtımı, elmas harcama veya arkadaşlar işbirliği için bana sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. TikTok ve Instagram hesabımın linki bu videonun açıklamalar kısmında mevcut.